Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem arkadaşlar, maksut derslerinden sülasiler üzerine mezit babları bitirmiştik. Şimdi bu sülasiler üzerine mezit bablardan sonra gelen rubailer üzerine mezit babları işleyeceğiz inşallah. Sülasiler üzerine mezit bablar aslı üç harfli olan fiiller üzerine ziyade harfler konarak elde edilen, türetilen bablardı. Şimdi rubailer üzerine mezit bablarda ise aslı dört harfli olan rubailer üzerine bir veya iki harf ilave etmek suretiyle elde edilen bablardır. Ve mezidur rubaiyi, rubainin mezidi selâfetü ebvabin, üç babtır. İf'anlele, vef'alelle ve tef'alele. Demek ki if'anlele de başa elif geliyor. Aynel fiille lamel fiil arasına nun geliyor ve lamel fiil tekrarlanıyor iki kez. Yani dikkat edersek lamel fiil tekrarlanıyor diye düşünmeyelim. Burada rubailerin aslından olduğu için, fa'lele aslı olduğu için burada iki harf ilave ediliyor. Birincisi elif ilave ediliyor, ikincisi nun ilave ediliyor. Dolayısıyla if'an lele olmuş oluyor. İkincisinde ise if'a lelle. Birincisinde en başa elif geliyor. En son harfi de şeddeleniyor. Rubailerin bu şekilde şeddelenerek o harf ikiye çıkarılmış oluyor. Dolayısıyla altıya çıkmış oluyor harflerin sayısı. Burada tarif olarak bir teşdidil lamil ahireti. Son lamın, ikinci lamın şeddesiyle diyor if'alelle. Bir de bu ikisi südasi, rubai üzerine ziyade südasi bab. Yani altı harfli olan bab. Bu sonuncusu da ve tef'alele, bu da humasi. Çünkü bunda tek bir tane harf ilave ediliyor. O da başa ta geliyor. Yani fi, e, rubai olan, dört harfli olan fiili mazinin başına ta gelerek yapılıyor. E, aslı neydi? Fealele idi. Başına ta getirilince tefalele oluyor. O zaman da rubai üzerine humasi bab teşkil edilmiş oluyor. Şimdi bununla alakalı misallere geçelim. Evet. Şimdi Aşağıya doğru. Evet, bu sayfaya geldik burada. Şimdi bu üç babın biraz incelenmesine bakalım. Tefalele, yetefalelü, tefalülen. Önce humasiyi ele alıyoruz. Tefalele, yetefalelü, tefalülen. Başına ta harfi getirerek bu fiili yapmış oluyoruz. Çekimi de tefalele, yetefalelü, tefalülen. Şimdi fiil muzari'yi yaparken ne diyorduk? Ya harfi rubailerin dışında üstün meftuh olur. Yani ye gelir. Yü değil, ye gelir. Dolayısıyla y'yi başa aldık. Yetefa lelü. Te, ta ile başlayan tefalele tarzı fiillerde, ta ile başlayanlarda e, son harften önceki yine üstün olarak kalırdı. Esre olmazdı. Diğerlerinin hepsinde mezit bablarda esre olacaktı. Zaten bir sonrakinde şu bablarda da o özelliği göreceğiz. Burada üstün olarak kalıyor. Dolayısıyla tefalele, yetefalelü ve mastarı da tefalülen şeklinde geliyor. Evet. İf'anlele, bu da iki harf getirerek yapmıştık. Başına elif getirmiştik. Sonun son harfinden bir önce, yani ayınla lam arasında, birinci lam arasında nun harfini getirmiştik. Elif ve nun. Fa'lele idi, if'anlele oldu. Fa'lele, if'anlele oldu. Peki if'anlele'yi muzari yapmak için y'yi yine başına getiriyoruz. If di yef oldu. Yef'an lilü. Ta ile başlamayan bir fiil olduğu için burada bütün ta ile başlamayan, yani tefalele, tefeale, tefaale, bu üç bab. Ta ile başlamayan bu üç bab gibi olmayan diğer babların hepsinde sondan bir önceki harfi esre kılıyorduk. İf anlele, yef'an lilü, mastarı da if'in lelen şeklinde geliyor. Evet arkadaşlar, if alelle'ye gelelim. If alelle'de başa elif getiriyoruz. If a lelle, en son harfi de şeddeliyoruz. Falele idi, if a lelle oldu. Dolayısıyla if a lelle. Peki muzari'de ne yapıyoruz? Y'yi başa getiriyoruz. Yef a, sondan bir öncekini de esre kılıyoruz. Lillü. Yef'alillü.
Mastarı nasıl geliyor? İf'illalen. Misallerine bakalım, daha iyi anlayacağız. Dehractü, dehrace, dehrace yuvarladı demek ve rubai asli olan tek baptı. Asli rubai bab dehrace. Yani burada D harfi, H harfi, R harfi ve cim harfi hiçbirisi mezit değil. E, kelimenin aslından. Dolayısıyla asli dörtlülerden, rubailerden dehrace. Dehraçtü yuvarladım. El hacera. Taşı yuvarladım. Fetedehrace zâlikel haceru. Bu taş da yuvarlandı. Demek ki ta geldiği zaman burada faalele fiilinin mutavaatı olmuş oluyor. Et, edilgen şekli olmuş oluyor. Dehraçtül hacera, taşı yuvarladım. Fetedehrace, o taş yuvarlandı. Zâlikel haceru. Şu taş yuvarlandı. Şimdi te, fetedehrace, dehracenin başına sadece bir ta gelmekle tedehrace oldu. Dehrace yuvarladı, tedehrace yuvarlandı. Şimdi gelelim ikinci, ha, nasıl çekeceğiz tedehraceyi? Önce bir veznimize bir bakalım. Tefalele, yetefalelu, tefalülen. O zaman ona uydurmaya çalışalım. Tedahrace, yetedahracu, tedahrucen. Evet, ikinci baba geçelim. Harcemtul ibile. Harceme. Şimdi develeri toparlamak, birbirine döndermek. Yani yönlerini bütün develeri toparlamak için aynı yöne döndermek anlamında. Harcemtül ibile. Develeri dönderdim. Toplamak için dönderdim. Harcemtül ibile. Fahrenceme, fahranceme tilkel ibülü. Bu develerde ne oldu? Toplandılar. Şu develer, bu toparlamak, toparlamaya çalıştığım bu develerde toplandılar. Demek ki burada da yine harceme rubai fiillerinden ha, ra, cim ve mim asli, hiçbirisi zait değil. Harceme, yuharcimu, harcemeten ve hircamen şeklinde rubai asıllarda bunları görmüştük. Şimdi bundan e, İf'annele babını yapmak için başına elif ve aynel fiil ile lamel fiil arasında nun getiriyoruz. O zaman elifi harcemenin başına getirdik. Nunu da ra ile cim arasına getirdik. Fahranceme oldu. Harceme, fahranceme. İhrancemeyi nasıl çekeceğiz belki? Peki. İf'anlele, yef'anlilü, if'inlalen. Bu vezne göre çekmeye çalışalım. İhranceme, yehrancimu, ihrincemen. Demek ki fahranceme, harcemenin mutavaatı oluyor. Ben onları topladım, yüzünü arkaya birbirlerine çevirerek topladım. Fahrenceme tilkel ibülü, bu develerde toparlandılar. Evet, kaş ara. Bundan da if'allele babını yapmaya çalışacağız. Kaş ara cilder raculi. Adamın cildi titredi veya cildini titretti, korkuttu anlamında, titretti anlamında kaş ara. Sümme kşa'arra, adamın da cildi tamamen titredi anlamında. Bu da mutavaat için aynı şekilde burada adamın cildini titrettiğini anlatıyor. Adamın cildinin de titrediğini, yani korkudan titrediğini anlatmış oluyor. Ürperti, ürperttim, ürperdi anlamına geliyor. İkşe'arra, kaş'ara, ikşe'arra, fealele, if'alelle. Şimdi if'alellenin çekimine göre ikşe'arra'yı çekmeye çalışalım. Burada tamamen bu vezni güzel dinleyeceğiz, güzel anlayacağız ve ondan sonra da bu vezne göre öbür fiili çekmeye çalışacağız. İf'alelle, yef'alillü, if'illalen, ikşe'arra, yakşe'irru, ikşe'raran şeklinde çekiliyor bu da. Şimdi bu fiillerin muzarilerini görelim. Dehraçtül hacera, taşı yuvarladım. Taşı yuvarlıyor diyelim. Yüdehricu, dehrace, yüdehricu. Yüdehricul hacera feyetedehracu zâlikel haceru. Bu taşta yuvarlanıyor. Çünkü tedehrace nasıldı muzarisi? Tefa'lele yetefa'lelu. Tedehrace yetedehracu. Feyetedehracu zâlikel haceru. Bu taşta yuvarlanıyor. Ben yuvarlıyorum, o da yuvarlanıyor.
Yuharcimül ibile, develeri topluyor. Feyahrancimu tilkel ibülü, bu develerde toparlanıyor. Yakşa'irru cilder raculi, adamın cildini titretiyor. Tümme yakşa'irru cilduhu, adamın cildi titriyor, ürperiyor, korkuyor anlamında bu meseleyi anlayabiliriz. Demek ki burada mezid olan rubai bablar çok basit. Sadece üç tane bab var. Bundan birisi tefalele humasi, tek harf ilavesiyle, o da ta ilavesiyle tefalele. Öbür ikisi, bunlar az kullanılır ama kullanılır. Bazen karşılaştığımız zaman bunun babı neydi diye düşünmeyelim. İf'anlele ne gibi? İhranceme, harceme olmuş ihranceme. İf'alelle ne gibi? Kaş'ara olmuş ikşe'arra. Bu tarzdaki fiillerin çekimlerini de bu şekilde görmüş olduk. Son iki bab normal rubai asli harfler üzerine, dört harf üzerine iki harf eklenmesiyle oluyor. Elif ve nun birincisinde, elif ve son harfinin şeddelenmesi ikincisinde. Şimdi bir de bunlara mülhak olan bablar var. Aslında sülasilerden yapılma, sülasiler üzerine eklenen harflerle yapılıyor. Ama çekim olarak tamamen bu rubailerin bablarına benzediği için onlara ilhak edilmiş. Bunlardan birisi tefa'lele yetefa'lelu tefa'lülen. Sülasi fealenin başına ta gelmiş, en sonunda da lam iki kez kullanılmış. Ne gibi? Celbebe gibi. Celbebe, celbebe rubai bab ta başına geldiği zaman tecelbebe gibi. Nasıl? Tefalele yetefalelu tefalülen, demek ki tecelbebe yetecelbebu tecelbüben. Celbebtü zeyden, Zeyd'e cilbap giydirdim. Pardüsü veya geniş örtülere deniyor. Cilbap, aba giydirdim. Fetecelbebe Zeyd, e, Zeyd de bu cilbabı giyindi. Bu da ne için oldu? Mutavaat için oldu yine. Ta nerede gelirse mutavaat için oluyor genel anlamda bu. Yani her zaman değil, genel anlamda bunu düşünebiliriz. Şimdi örnekleri de görüyoruz zaten. İkinci fiil tefev'ale.
Fael fiille aynel fiil arasına vav girmiş. Daha önceki rubaiye mulhaklarda fev'aleyi görmüştük. Bu fev'ale babına ta da gelmiş oluyor. Tefev'ale. Yetefev'alü tefev'ulen. Tecevrabe. Yetecevrabu tecevruben. Cevrabtühü ona çorap giydirdim. Fetecevrabe çorabı giyindi şeklinde görüyoruz. Tecevrabe, yetecevrabu, tecevruben. Şimdi vav değil aynı yere ya getiriyoruz. Tefeyale, yetefeyalü, tefeyulen. Burada da ona misal olarak teşeytane, yeteşeytanu, teşeytunen. Zeyd biraz şeytanlaştı. Yani biraz kötü huylu oldu anlamında teşeytane kelimesi kullanılıyor. Teşeytane, yeteşeytanu, teşeytunen. Şimdi burada vav ve ya'yı bu sefer aynel fiile getiriyoruz. Tefa'vele, yetefa'velu, tefa'vulen. Şimdi buraya gelelim bakalım. Terrahveke, yeterrahveku, terrahvuken. Ne demek? Buradaki vava dikkat edelim. Vav terhekede vav gelmiş. Terahveke olmuş. Zeydün ey tebahtere. Tebahtera demek böbürlendi, kibirli oldu demek. Terahveke Zeydün, Zeyd kibirlendi, böbürlendi anlamına geliyor. Peki terahveke, yeterahveku, terahvuken. Bunu da e, bu şekilde çekiyoruz. Ha, son olarak dikkat ederseniz tefe'lele fiiline mülhak olan bablarda, dehraciye mülhak olan bablardan, fe'alele fiiline mülhak olan bablardan bir tane fark görüyoruz. O da aynel fiili ile lamel fiil arasında ya geliyordu öncekinde. Bunda gelmiyor. O bab yok. Yani beş tane şey var, mülhak var. E, fealeleye altı tane mülhak vardı. Buna beş tane mülhak var. Neden? Çünkü fealeledeki e, daha doğrusu fa'yeledeki e, bab tamamen lazım içindi. Bu ta da mutavaat için, lazım fiillerde mütavaat olmayacağından dolayı o bab yok. Şimdi gelelim başka hangi bab var? Tefe'ala babı var. Feale'yi şöyle bir düşünürsek başına ta sonuna ya geliyor.
Ta'yı düşünmeyelim. Fa'la yufa'li fa'liyeten ve fi'laen dehraceye mülhak bablarda görmüştük. Ta'yı koyunca mutavaat için tefa'la, yetefa'la, tefa'liyen şeklinde görüyoruz. Şimdi bunun misali de selkaytuhu, selkaytu zeyden feteselka zeydün. Demek ki Zeyd'i ensesi üzerine düşürdüm. Feteselka zeydün, Zeyd de ensesi üzerine düştü anlamına geliyor. Eh, Amr'ı bu kadar e, dövecek olursa Zeyd'in de olacağı bu diye düşünelim yani. Evet, şimdi bu fiillerin bir de muzarilerini görelim. Celbebtü Zeyden, Zeyd'i giydirdim. Ücelbibü Zeyden. Fetecelbebenin muzarisi nasıl olacak? Feyetecelbebu. Feyetecelbebu. O da çorabını giyiyor. Ücevribu Zeyden feyetecevrabu. Zeyd, daha doğrusu ze, ücelbibü Zeybe cilbap giydirdim. Pardüsü giydirdim. Feyetelbebu, o da pardüsünü giyiyor. Ücevribu Zeyden, Zeyd'e çorap giydirdim aynı şekilde. Giydiriyorum. Feyetecevrabi, o da çorabını giyiyor. Arkadaşlar celbeptü cilbap giydirdim. Ücelbibü giydiriyorum. Feyetecelbebu giyiyor. Cilbap giyiyor. Burada cevraptuhu ona çorap giydirdim. Ücevribu Zeyden, Zeyd'e çorap giydiriyorum. Fetecevrabe çorap giyindi. Feyetecevrabi çorap giyiniyor. Ya geldiği zaman işte burada muzari yapıyor. Teşeytane Zeydün. Zeyd şeytanlık yaptı. Neredeydi? Şurada. Teşeytane Zeydün. Zeyd şeytanlık yaptı. Peki muzarisi ya'yı getiriyoruz. Yeteşeytanü. Bu tali olan fiillerin hepsinde sondan bir önceki de hep üstün oluyordu. Buradakilerin hepsi de üstün. Yeteşeytanü Zeydün. Zeyd şeytanlık yapıyor. Terrahveke Zeydün. Terrahveke kibirlendi. Zeydün, Zeyd. Yeterahvekü Zeydün. Zeyd kibirleniyor. Üselki Zeyden. O kibirleniyorsa, şeytanlık yapıyorsa ben de onu ensesi üzerine atarım. Üselki atıyorum Zeyden, Zeyd'i ensesi üzerine ve yetese feyeteselka Zeydün, Zeyd de ensesi üzerine düşüyor.
Evet. İn if anlele yef'annilu if in la en ve if an la yef'anli if in la en. Bunlar da mülhak bablar. Birincisi if anleye münfak, mülhak olan if anlele babı, ihrancemeye mülhak olan e, bir bab. If anla'ya mülhak olan babda e, islenkaya mülhak olan bablar bunlar. Bunlar normalde rubai bablardı. Rubaiye mezit bablardı. Bunlara sülasilerden mülhak iki bab. Bunu maksud özellikle sülasi mezitler üzerinde incelemiş, almış. Çok büyük fark yok. Çünkü bir kavram farklılığı. Eğer mülhak yapacak olursak bunlara benziyor. Ama aslı ne diye sorarsak sülasilerden. Dolayısıyla çok fazla bir farklılık yok. Şimdi biz burada eğer emsile bina gibi sırayı okuyacak olursak binada bunlar e, rubai mezitlere mülhak bablar olarak alındığı için ben burada onu o şekilde aldım. İf'an lele, yef'an lilü, if'in lalen. Şimdi buna misal verelim. Ka'aser racülü. Ka'ase ne demek? Harace sadruhu ve dehale zahruhu. Bir kişinin göksü dışa çıkık, karnı da çekik ise buna kaase deniyor. O daha şiddetli ise, bu daha şiddetli olma durumuna göre bu şey ediliyor. Adamın göksü aşırı derecede çıkık oldu derken bu fiili kullanıyoruz. İf anlele feale, if anlele yapacağız. Kaase, o zaman ne diyoruz? İk'an sese. Demek ki ik'an serracülü, adamın göksü aşırı derecede çıkık oldu demek. Evet, selkaytuhu'ya gelelim. Selkaytuhu feteselka zeydün. Ey vaka ala kafahu. Yani onun başı üzerine ben çarptım, o da başı üzerine düştü. Selkaytuhu, ben onu başı üzerine ittim. Feteselka, başı üzerine düştü. Feteselka zeydün. Selka teselka. Demek ki bu da mutavaat için olmuş oluyor. Ücelbibü zeyden selkaytuhu. E, Selkaytuhu feslenka. Selka kelimesi daha önce geçmişti burada. Selkaytuhu feteselka şeklinde kullanılabileceği gibi selkaytuhu feslenka tarzında da kullanılabiliyor. Yani ensesi üzerine yere attım. O da ensesi üzerine yere düştü. Feslenka. Feteselka ve feslenka aynı anlamı oluyor ve mutavaat anlamı veriyor. Evet. Yak'asü. Ka'ase yak'asü. Buradaki ötre yanlış yazılmış. Yak'asü racülü tümme yek'ansisü. Yani göğsü adamın çıkık şu anda, fakat ileride daha sonra daha fazla çıkık olacak anlamında bunu da anlayabiliriz. Şimdi burada rubailerle alakalı bugün için mezit babları gördük. Rubaiye mezit bablar üç taneydi. Tefalele, yetefalelü tefalülen, if'annele, yef'annülü if'inlalen, if'alelle, yef'alillü if'illalen. Yani tedahrace yetedahracu tedahrucen, ihranceme yehrancümü ihrincamen ve son üçüncü bab olarak da if'alelle yef'alillü if'illalen ikşa'arra yakşa'irru ikşiraran. Bu üç bab rubai üzerine mezid olan bablar. Üç tane bab. Bir de bunlara mülhak olanlar var. Tefaleleye mulhak beş bab vardı. Tefalele, tefevale, tefeyale, tefavele ve tefala. Bunları gördük. Son olarak da if'anleleye mülhak olan bab olarak işte ik'an seseyi gördük. İf'anlaya mulhak bab olarak da islengayı görmüş olduk. Böylece otuz beş tane babı da bitirmiş olduk. Şu anda size belki bir fikir verdik. Bunu sık sık tekrar etmemiz gerekiyor. Bir de görmüş olduğumuz bundan sonraki her fiil acaba hangi baba uyuyor? Bunun aslı nedir? Sülasi midir? Rubai midir? Kaçıncı babtandır? Bu bablar içerisinde fiili mazi midir? Yoksa muzari midir? Yoksa mastar mıdır? Gibi sorgulamalı olarak bu kelimelere yaklaşacak olursak bu e, bilgilerin hepsi pekişecektir ve o zaman Arapça açısından kafamızda her şey kelime yapısı olarak yerli yerine oturacaktır. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun. Önümüzdeki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.